Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yemin Dizisi videosuyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basarak videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yemin dizisinin başarılı oyuncu kadrosundan, eğlenceli ekibinden gelen en güzel set karelerimizi, set paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım setten gelen yeni bölüm çekimlerinden en güzel neşeli görüntülerimizi, ekibin muhteşem performanslarını siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşçakalın.